Arkadaşlar merhaba. Bugün kimin evindeyiz? Kimin? Kimin?
Dur dur.
Kimin?
Benim. Nereye bakıyorum lan?
Yueko. Laz Ali.
Nereye bakıyorum? Şuraya.
Şurası kamera bak.
Benim.
Seni de gösterelim.
Ben de buradayım.
Hepimiz buradayız.
Şey indireyim. İndireyim mi? Arkadaşlar indireyim mi? Pide söyledik.
Arkadaşlar.
Pide söyledik gelmedi.
Bir de söyledik gelmedi.
Lazerlerin evine bir daha gelmiyorum. Yemek yok.
Çekelim şöyle gel.
Kesmişler buraya koymuşlar.
Bak.
İçine etmişler buranın.
Harbiden.
Ben Lazerlerin evine bir daha gelmeyeceğim. Çek benimle bak. Çılgınlıklar yapacağım.
Çekiyorum seni, bekle.
Çılgınlıklar. Gül hadi. Pervane.
Pervane. Minyon minyon minyon.
Benim oldu.
Y B J'den bile o ellerin olamaz.
Benim oldu.
Benim elimin olur sadece.
Puh.
Ne yaptın lan sen? Her tarafı çekme.
Ay yatak.
Burası bir ayna.
Parfüm, parfümlü Adidas, Adidas parfüm.
Adidas parfümü.
Nereleri gösteriyorsun ya?
Bir yeri göstermiyoruz ya.
Ne gösterdin?
Parfüm mü bu? Ama nasıl dökülüyor?
Ha, ne yapıyorsun?
Böyle mi dökülüyor?
Dur dur.
Laz bana parfüm döktü.
Laz parfüm dökücü.
Öyle mi fark?
Parfüm dökücü Laz.
Dökerim sana da.
Bana da döküyor. Lavaboya bakılmaz değil mi?
Bakılır. Gel.
Gel bakalım.
Bakılmaz.
Erdem Ali Cengiz. Sıçtığın yeri nasıl gösterirsin sen? Göstermeyeceksin. Ayıp değil mi lan?